Ya patla ve be çocuğum patla be! Ay et şuraya hadi! Unutma! Babanın suratına tüküreceksin unutma! Ay kadın kırarım yoksa başka, <laughs> Yaz kızım! 200 torba çimento, 20 kamyon çakı, 15 tane kapı. Şakir! Aa, hoş geldin karıcığım. 30 kamyon ince kum. Alçak. Namussuz. Rezil Ne oldu? Ne bağırıyorsun? Pis bana! Ulan sen aa, bana nasıl yapardı bunu? Rica ederim! <laughs> Çalışıyorum <laughs> ya, görmüyor musun? Ne başlıyorsun? Kusur ulan babanın suratına! Alçak orospu. rospu! Aaaa! alacak, kadın daha küçük mü? Koca Ne sahip olacak? Bırak Merem'i, Merem'i bırak diyor. <laughs> Orhan! <laughs> Nuran! Ay canım! Ay canım! Ne oldu kız, neyin var senin? <laughs> Kocam, ihalet ediyor bana! Canım, anladım. Gel hele, otur bakalım şöyle, gel! Ha, canım benim, ha. Bana bak, hemen boşatacaksın beni! Kaç sene oldu kız görüşmeyeli? Bizimkiler, kocası çok iyi çıktı, mesut diyorlardı. Boynu altında kalsın! Bir de olur olmuş Bilsem doğurur muydum? Neyse, üzülme! Bir celsede boşatırım ben seni. Bana bak, kocan da istiyor mu kız? Iıı, ister mi? Benim gibi enayiyi bulmuş. Ama yeter! Hemen boşatacaksın beni! Karımı çok seviyorum Özden hanım. Bir de var. mahkemeye vermiş, ayrılmak istiyor. Gerekçesi ne? Bir şey yok canım, kıskançlık! Aslı esası olsa içim yanmayacak! Avukatı kim eşinizin? Tamer! Orhan Tamer! Ee, tanımıyorum. Bakın, burada telefonu yazıyor. Bir arayalım bakalım. Anlayışlı biri ise hallederiz. <laughs> <laughs> Alo, ben avukat Özden Aksüt. Avukat Orhan Bey ile görüşmek istemiştim. Benim efendim. Evet, Nuran'ın avukatıyım. Bana bak, Şakir mi? Avukatı. <laughs> Müvekkilim eşi Nuran hanımefendiden ayrılmak istemiyor. Ee... Karımı seviyorum avukat bey. Bildiğim kadarıyla basit bir kıskançlık aralarındaki... ...Aslı esası olmayan bir kıskançlık. Sekreteriyle tenha bir motelde yakalanmış. Elimle yakaladım. Gözüne mi inansın, Şakir beyefendiye mi inansın? Bekarsınız herhalde. Evli olsaydınız böyle konuşmazdınız. Canım kıza mektup yazdırıyordum, gözüyle gördü. Bakın, siz... ...Kocanızın sizi aldatmasına razı olur muydunuz? <laughs> Avukatı kadın <laughs> mı? Vallahi otosudur! evli olsaydım, seviyordu olsaydım kocamı... ...herhalde küçük kaçamaklarına göz yumardım. Çok teşekkür ederim. Müvekkilim eşinden ayrılmak istemiyor. İstemiyorum. Nuran hanımefendiyi seviyor. Seviyorum. Bir de çocuk var arada. Suratıma tükürdü it oğlu it. Söz konusu olan bir yuvayı yıkılmaktan kurtarmak. Nuran'ın barışmaya yanaşacağını sanmıyorum, anladınız mı? <laughs> Ölsem barışma! Bağırıp durmayın, sağır değilim. Siz bilirsiniz, birlikte halledebilir sanmıştım bu işi. Özür dilerim, rahatsız ettim. Eh, Alo, Alo! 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 Muhakkak çirkin cadoloz karının biridir. Ahmet efendi! Orhan Tamer'i tanıyor musun? Evet! Şimdi buralardaydı. Bakın şurada. Burhan'la konuşan mı? Evet. Sağ ol. Ee, Orhan bey! Özden Aksüt, dün telefonda görüşmüştük, Şakir beyin avukatıyım. Fena değilmiş. <laughs> Özür dilerim, sizi böyle tahmin etmemiştim. Nasıl yani? <laughs> şey, tabii durup dururken niye bir yuva yıkılsın? Nora mahalle arkadaşımdır, orta liseyi beraber okuduk. O kadar şikayet etti ki kocasından. Peki, tanımıyor musunuz Şakir beyi? Evleri bana gittiler. Altı ay olmuş döneli, Şakir beyle tanışamadık. Hı hı. Sizi tanıştırırım kendisiyle, onun için seslendim zaten. Ee, yarın buluşalım isterseniz. <laughs> Memnuniyetle nerede buluşuruz? Şakir Bey gelmese de olur, aramızda anlaşırdık. <laughs> Sabah mahkemen var. Öğlen olur mu? Tamam. Eee, Salih'in et lokantasını ee, bilirsiniz. Şu noterin köşesindeki. Aha. Bire doğru. Hem yemek yeriz, hem de... Özden Aksüt! <laughs> ah, görüşmek üzere. Hımm, Özden Aksüt. Hadi hayırlısı.